Merhaba, Masallar Diyarı'na hoş geldiniz. Hazır olun, büyülü bir yolculuk başlıyor.
Kış tatilinin son sabahıydı. Pera gözlerini açtığında pencereden içeri giren güneş ışığı karların üstünde parlıyordu. Artık tatilin son günüydü. Yarın okul başlayacaktı. Biraz üzülmüştü ama aynı zamanda arkadaşlarını görmeyi de özlemişti. Annesi mutfaktan seslendi. "Pera, kahvaltıya hadi canım. Bugün özel bir misafirimiz var." Pera merakla koştu. Masada taze simitler, peynir, zeytin ve mis gibi çay kokusu vardı. Ama en güzel sürpriz kapı çaldığında geldi. Kapıyı açan Pera, karlar içindeki dayısını görünce sevinçle bağırdı. "Dayı! Sen geldin!" Dayısı Ankara'dan sürpriz yapıp gelmişti. Kucaklaşırken Pera'nın gözleri parladı. "Seninle kızak kayabilir miyiz?" diye sordu heyecanla. "Elbette minik yeğenim, kış bitmeden bir kez daha kaymak şart," dedi dayısı gülerek. Hep birlikte dışarı çıktılar. Mahalledeki küçük yokuşta çocuklar kızaklarıyla yarış yapıyordu. Pera ve dayısı yan yana oturdu. "Hazır mısın?" dedi dayısı. "Hazırım," diye bağırdı Pera. Kızak hızla kayarken kahkahalar yükseldi. Kar taneleri yüzlerine vuruyordu. Ama Pera sadece mutluluktan gözlerini kapattı. Eve döndüklerinde soba başında sıcak salep hazırdı. Dayısı, "Sen büyüyünce bu tatili hatırlayacaksın Pera. Kışın en güzel yanı aileyle vakit geçirmektir," dedi. Pera başını salladı. Elindeki fincanı sımsıkı tuttu. "Evet dayı, çünkü sıcaklık bazen sadece sobadan değil, kalbimizden gelir." Akşam olunca valizini hazırladı. Kalem kutusunu, defterini, sevdiği kurşun kalemi yerleştirdi. Ablası Ece yanına gelip saçlarını okşadı. "Okul başlıyor ama merak etme. Yaz tatilinde daha büyük maceralar bizi bekliyor." Pera gülümsedi. Pencereden dışarı baktı. Kar taneleri yavaşça yere düşüyordu. "Hoşça kal kış tatilim," diye fısıldadı ve ışığı kapatmadan önce içinden bir dilek tuttu. Bir dahaki tatilde en az bu kadar güzel olsun.
Masalımız burada sona erdi. Bir sonraki büyülü macerada görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.